Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet Polo göstereceğim. Eski kasa bir Polo, e, kirbit gibi çalışan bir araçtı. Fakat çalışırken sizlere göstermedim. Bu benim hatam. Bunun sebebi de şu. Aslında bu videoyu içerik olarak yapmayacaktım. Bu arabayı bir an önce bitirip müşterime teslim edecektim. Fakat arkadaşlar ne yaptık? Dedik ki bir içerik daha yapalım, anlatalım. İnsanlar bilgilensin. Çünkü sonuç olarak eski araç kullanan sayımız çok çok fazla arkadaşlar. Ve ister istemez araçlarımıza temiz bakmamız lazım. Yapmamız gereken bazı hatalar var. Bunları tekrarlıyoruz, yapıyoruz. Ha, olmasa ne olur? Gene bu sıkıntılar başımıza gelir mi? Gelebilir. Ama bunun e, daha az hali başımıza gelebilir. Bu yüzden uyanık olmamız gerekiyor. Bu tarz videoları, bu tarz içerikleri sizler için çekiyoruz. Genleşme kabını şöyle göstereyim sizlere. Bakın, çiçek gibi daha yeni. Fakat motoru sökme sebebimiz ortalama bin kilometre, iki bin kilometre, iki buçuk litre, üç litreye yakın su eksiltmiş olması ve aynı zamanda kompresörü suya vermiş olması arkadaşlar. Bunun sebebini sizlerle teker teker paylaşacağım. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bu araçlar, yani benzinli eski model araçlar hararet konusunda çok yatkın ve en ufak bir su eksiltmede, en ufak bir su borusu patlatmasında ister istemez contayı yakıyor. Ama bu araçtaki hikaye çok çok farklı. Bunu teker teker sizinle paylaşacağım. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar üst sübap kapağı, kübüto kapağı diye de geçer. Karamel macchiato'yu şöyle sizinle paylaşalım. Biz genelde diyoruz ki benzin araçlarımızın kısa mesafe kullanımlarından dolayı bu tarz karamellik kapakta bulunur. Ve pek çok kişi de bunu bilir aslında kapağınızı açtığınızda. Bunlar işte e, genelde eski kasa, yani doksan dokuz, iki bin beş model bazı araçlarımızda dahi bu tarz bir karameli görürsünüz. Bunu genelde motor yağına yorarız veya aracın nem yapmasına yorarız. E, kısa mesafe kullanmaya yorarız. Pek çok şeye yorarız. Fakat bu araçtaki durum çok çok farklı arkadaşlar. Bu araçtaki durumu da sizlerle paylaşmadan önce önce yağ çubuğunu göstermem gerekiyor. Çünkü bunu burada gördünüz. Bundan dolayı bir problem yok. Ama yağ çubuğunda şu denli bir sıkıntı görürseniz, ne denli bir sıkıntı, hemen şöyle paylaşayım sizinle. Bakın, yağ çubuğunu çektim. Motor yağı gibi durmuyor. Benzinli araçlarımızda normal şartlarda arkadaşlar motor yağını çektiğinizde çiçek gibi çıkması lazım. Fakat görmüş olduğunuz gibi kübüratördeki karamelliğin aynısı yağ çubuğunun ucunda da var. Bu demektir ki ya silindir kapak contanız yanık ya da farklı bir yerde bir şey var. Su motor yağına karışmış. Peki bu arabada bu nasıl olmuş? Bunu sizinle paylaşayım. Silindir kapağını şu şekilde sizinle paylaşayım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yerler su kanalları. Bir araç susuz kalırsa ister istemez contayı yakar. Bu manzaralarda bu silindir kapağının içerisinde kesinlikle çıkar.
Yalnız şöyle bir problem var. Eski araçlarımızda artık sıfır malzeme üretilmiyor. Yani biz bu malzemeleri pek çoğunuz yorumlara gelip hani söktakçı söktakçı diyorsunuz ama eski araçlarımızda ne yazık ki sıfır malzemeler üretimde olmuyor veya üretilse bile ülkenin bazı kısımlarında bulabiliyorsunuz. Büyük şehirlerde birkaç tane vesaire varsa var. Elinde tutan varsa onlardan bulabiliyorsunuz ama çoğu zaman bazı parçalarımızı gerçekten bulmakta zorluk çekiyoruz. Bu silindir kapağı da bunlardan biriydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere, buradan bir kompresör kaçağı var. Bu görmüş olduğunuz yerden araç çalışmaya başladığında hemen şurada da var. Bakın burası daha derin hatta. Buradan arkadaşlar kompresörü suya veriyor. Ve aynı zamanda su yakmaya devam ediyor. Silindir hacminden su yakmaya devam ediyor. Ve belli bir süre bu şekilde çalıştıktan sonra su eksikken arkadaşlar düzgün bir soğutma olmadığından dolayı silindir kapağın çevresini yakıyor contayı. Bu contayı yaktıktan sonra suya yağ karıştırma dediğimiz olay zaten buradan bir şekilde suya yağ karıştırma başlıyor. Silindir kapak contası yanık olduğu için. Ve bunu daha çok arkadaşlar kompresörü suya verdiğinde ve şu sistemi şişirdiğinde, yani şişirdiğinde suyu yağ geçiriyor arkadaşlar. Normal şartlarda nasıl olması gerekiyor biliyor musunuz? Aracın marşa bastığınızda yağ sudan daha basınçlıdır. Yani marşa bastığınızda yağ pompası yağ pompalamaya başladı ya. Bu daha basınçlıdır. Bunu üç görürsünüz, iki görürsünüz, bir buçuk görürsünüz ama su o kadar basınçlı değildir yağa göre. Normal şartlarda aslında yağın suya geçmesi daha erken olur. Fakat bu araçta hararetten dolayı kapak şiştiği için arkadaşlar ne oluyor? Su tam tersi daha basınç, yani yağdan daha basınçlı olmuş oluyor ve motor yağına karışıyor. Ve bu kapakların genelde tamiri oluyor. Bunu da göstereceğim sizlere. Fakat bizim kapağımız çok aşırı çürüdüğü için biz bunu riske atmadık. O yüzden arkadaşlar ne yaptık? Gittik bir adet yapılmış revizyonlu bir adet kapak aldık. Hemen şöyle sizinle bunu da paylaşayım. Keza bu kapak da aynı şekilde arkadaşlar bu kenarlardan onarım görmüş. Fakat düzgün bir kapağa benziyor. Çok fazla bir onarım görmüşe benzemiyor. Bir de şöyle bir handikapı var. Mesela diyelim kapak alacaksınız. Bu kapak daha önce sökülmüş, taşlanmışsa ve kurtarmıyorsa arkadaşlar ölçüsü dip noktayla baş ölçüsü ve sibop yanma odası ölçüsü düzgün olması gerekiyor. Bu kapağımız arkadaşlar ölçüm yapıldı. Eğiklik olarak çok fazla olduğu için conta yaktığından dolayı ister istemez bu kapağa geçtik. Hem silme hem buraları yaptırma derken kapak zaten tek kullanımlık olacaktı ve garantisi olmayacaktı. Bu yüzden bu kapağa yöneldik arkadaşlar. Şimdi bir diğer konu da şu. Pek çok kişi zaten genleşme kabına baktığında pası görür. Bundan yana hemfikiriz. Bu pas görülebilir. Eski araçlarımızda, yeni araçlarımızda hiç fark etmez. Su kullanılmış bütün araçlarımızda pası görebiliriz. Bu sıkıntı değil. Pası temizleriz. Bu da problem değil. Saf suyla, normal çeşme suyuyla yapılabilir. Sıkıntı yok.
Fakat kullandığınız temizleyiciler, kimyasallar su bu kadar çözmeyebilir. Ama kullandığınız kimyasallar ve kullandığınız yanlış antifrizler, ucuz antifrizler, uygun antifrizler vesaire arkadaşlar ne lazım? Al abi. Ucuz antifrizler ister istemez hem motor içini hem silindir kapak yuvalarını böyle görmüş olduğunuz gibi açar, patlatır. Ve daha uzun süre kullanacağınız bir aracı ister istemez bu denli yersiniz. Ama ben şunu söylemek istemiyorum. Kesinlikle aracınızı suyla kullanmayın arkadaşlar. Yani çeşme suyu olsun, saf su da olabilir. Sadece suyla kesinlikle arkadaşlar kullanmayın. Biz pek çok araç gördük. Kilometresi dört yüzlere beş yüzlere olan araçlarımız var. Hali hazırda hala söktüğümüzde arkadaşlar gerektiğinde antifriz değişen arkadaşlarımızın ne blok yüzeylerinde, bakın şuralar mesela şöyle göstereyim size. Bakın burası termostat yatağıdır. Arka taraftan plastik çürür. Tamam, biz bunu genellikle değişiriz. iki üç yılda bir bunu değişiriz. Plastik çürür. Sıcak soğuktan dolayı çürür ama şuradan baktığımızda içi cam gibi olan araçlarımız hala hazırda var. Bu plastikler zaten değişen malzeme. E ne oluyor bu sefer? Demek ki bu bakılmak istendiğinde gerçekten bakılan bir araç, temiz bir araç olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden küçük gördüğünüz şeyler ileride size bir sıkıntı çıkartmasın. Belki elinizde klasik bir araba vardır. Belki elinizde eski bir araba vardır. Kilometresi düşüktür. Hala antifrizini değiştirmemişsinizdir. Veya aldığınız paslıdır. Bu pası temizledikten sonra da içeride aynı görüntüyü görebilirsiniz. Belki paslanma yeni başlamıştır. Bunu mutlaka kulak arkası yapmayın. Kullanacağınız malzemelerde iş yaparken kaş göz çıkartmamak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha kaliteli bir malzeme kullanacaksınız. Size silindir kapak contasını da göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın buralardan patlatmış. Bir de bu arabanın çok güzel çalışıyor olması enteresan. Yani genelde bu kadar güzel çalışıp da yani bir sıkıntı olması gerçekten beni üzdü ya. Yani gerçekten beni üzdü. Burada tamamen arkadaşlar suyla kullanım, ardından düzgün olmayan antifriz bu kapağı görmüş olduğunuz gibi çürüttü. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, içerik değeri gördüğüm için işin açıkçası bu videoları çekiyorum. Faydalıysa zaten bunu yorumlara eleştirmişsinizdir. Faydalıysa bu videoyu zaten beğenip bu bilgiden yararlanması için arkadaşlarınıza çoktan göndermişsinizdir diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.